Yazıyor, yazıyor. Liderlerin seçim gezilerine devam edildiği yazıyor. Yazıyor, yazıyor.
Hem küresel emtia fiyatlarındaki aşırı pahalanma. Örnek olsun diye söylüyorum. Doğalgazda %359, akaryakıtta %30 dolar bazındaki pahalanmaları, fiyat artışlarını, ayrıca endüstriyel metallerin hemen tamamının 2 katından 8 katına, 9 katına kadar fiyatlarının artmış olmasını, yine aynı şekilde gıdada olağanüstü yüksek bir fiyat artışının küresel ölçekte sağlanmış olmasının verdiği bir takım baskılar üzerinden Türkiye'de maalesef bu yeni dönemde özellikle enflasyonun yukarıya doğru seyretmesi ve buna bağlı olarak da hayat pahalılığının vatandaşımızı birinci derecede etkilediğini biliyoruz. Bunun ekonomide ne tür sonuçlar ortaya çıkardığının farkındayız. Bunların nasıl telafi edileceğinin, bunların nasıl bir şekilde vatandaşımızın yükünü azaltacak şekilde tedbirlerin alınacağının da hepsinin farkındayız ve kalem kalem bunların üstünde çalışarak vatandaşımızın yükünü hafifletmeye gayret ediyoruz. Bu çerçevede devam etmekte olan özellikle işçi asgari ücret konusunda başından itibaren ifade ettiğimiz gibi herkesi tatmin edecek hakkaniyetli bir asgari ücret açıklanacak ve 2022 yılının başından itibaren de uygulanacaktır. Yine aynı şekilde kamu çalışanları bakımından bütün kamu çalışanlarını etkileyecek şekilde memur maaşlarında enflasyonun altında olmayacak, enflasyonun üstünde olacak bir gelişmeyle memur maaşlarının artırılması, ücretlerin iyileştirilmesi için de ilgili bakanlıklarımız tüm titizlikleriyle çalışıyorlar ve son noktaya doğru geliyorlar. Böylece aynen kamu çalışanlarında olduğu gibi kamu personeli konusunda da enflasyonun üstünde hakkaniyetli bir artış sağlayarak vatandaşımızın bu yükün altında ezilmesinin önüne geçilmiş olacaktır. Ayrıca burada tek tek saymama gerek yok. Hepinizin bildiği daha önce açıklanan esnaflarımıza, KOBİ'lerimize ve diğer ilgili bu işten bir şekilde etkilenen kesimlere bu sürecin etkilerinin, olumsuz etkilerinin ortadan kaldırılmasını temin etmek için şimdiye kadar 780 milyar liralık toplam bir destek verildiğini de hepimiz biliyoruz. Bu çerçevede bütün kesimlere verilen desteklerin artarak devam ettiğini ifade etmek isterim. Sadece bugün için yeni olan bir konuda çiftçilere kuraklık desteği, Yıllardır, uzun bir süredir özellikle bu sene yaşadığımız kuraklık dolayısıyla ifade edilen kuraklık desteğinin verilmesiyle ilgili bakanlıklarımız çalışmalarını tamamlamıştır. 2,6 milyar lira çiftçilere kuraklık desteği verilecektir. Ayrıca desteklerden alınan vergilerin de yine çiftçilerimize iade edilmesiyle birlikte devlet 4,6 milyar liralık bir ilave gelirden de vazgeçerek bunları çiftçilerimize aktaracaktır. Şunu söylemek istiyorum. Hangi kesimin hangi alanda ihtiyacı olduğu, öncelikli zorluklarının ne olduğunun farkındayız ve bunları gidermek için elimizden gelen mücadeleyi vermeye gayret ediyoruz. Buradan sizler vasıtasıyla bir kere daha ifade etmek isterim. Türkiye'nin dünya ekonomilerinin hemen tamamı gibi bazı konularda zor dönemlerden geçtiğini, özellikle fiyat artışlarının vatandaşların önemli bir kısmını çok yakından ilgilendirdiğini biliyoruz. Vatandaşımız şundan emin olsun, rahat olsun. Nasıl pandeminin ilk döneminde mesela Türkiye olarak tedarik zincirlerini hiç kırdırmadıysak, ne sanayimizin kendi üretimleri için gerekli olan ham maddelerin yokluğunu hissetmediysek, ne de bazı ülkelerde olduğu gibi temel gıda maddelerinde market raflarında boşluklar ortaya çıkmadıysa, yine tedarik zincirlerini sağlam bir şekilde devam ettirerek mallardaki aşırı pahalanmanın önüne geçecek tedbirleri de alarak, burada bir kere daha ifade etmek isterim. Yani dönemin şartlarından dünyada etkilenen tekelci birçok çevrenin olduğunu biliyoruz. İşte demin söyledim. Endüstriyel metallerden tutun işte akaryakıt fiyatlarına kadar şartlardan istifade ederek nasılsa burada bir dünya ölçeğinde monopol var diyerek bunun üzerinde abanabildiği kadar dünya halklarının üstüne abanabilen bir takım monopolist çevreler olduğunu biliyoruz. Türkiye'de de özellikle milletimizin temel tüketim maddelerinde fiyatların artırılmasına sebep olanlara karşı Cumhurbaşkanımızın da açıkça ifade ettiği gibi hiç gözlerinin yaşına bakmadan bu dönemin hassasiyetleri de göz önünde bulundurularak her türlü tedbir alınacak. Kimsenin ben yaptım oldu, ben fiyatı koydum o şekilde oluşacak diyeceği bir rahatlık içerisinde hareket etme fırsatı bırakılmayacaktır. Bunu da çok açık bir şekilde bir kez daha ifade etmek isterim. İnşallah çok kısa bir süre içerisinde bu ekonomideki olumsuz etkileri de ortadan kaldırarak yolumuza devam edeceğiz. Çünkü Türkiye'nin bu pandemi başından itibaren temel ekonomi yönetimindeki temel mantığı tezgahı dağıttırmamaktır. Yani tezgahı dağıttırırsanız bütün dünyadaki krizler gösterdi ki tezgahı dağılan ülkelerin bir daha o tezgahları yerine koyması mümkün değil.
Yani işleyen üretim hatlarının, fabrikalarımızın, ihracatımızın, çalışma düzenlerimizin, esnafımızın, sanatkarımızın, KOBİ'lerimizin bunların hiçbirisinin tezgahının dağıtılmaması için üzerimize düşen sorumluluğu yerine getirmeye gayret ediyoruz. Türkiye'nin üretmek, üretmek, üretmekten başka hiçbir şansı yoktur. Daha fazla üreteceğiz, daha güçlü bir reel ekonomi ortaya koyacağız ve sadece içeride değil, ürettiklerimizle küresel ölçekte rekabet edebilecek güçlü bir Türkiye olma istikametinde yolumuza devam edeceğiz. Nasılsa bu malın fiyatı artacak diye raflarına ya da depolarına saklayarak ihtikar yapmak da çok açık bir ahlaksızlıktır. Yani millete karşı yapılmış olan bir iştir diye düşünüyorum. Bunu yapacak olan şey, tabii burada bir denetim mekanizması nasıl kurulur? Açıkçası o biraz zor bir şey ama fiyatların kontrolü bakımından özellikle stokçuluk noktasındaki denetimlerin çok sıklaştırılarak, bunların cezalarının da ciddi şekilde gözden geçirilerek değerlendirilmesi gerektiği kanaatindeyim. Ama asla ve asla döviz satışını yasaklamak gibi, efendim bir takım serbest pazar ekonomisinin şartlarına uymayacak olan hususları düşünmek doğru olmadığı kanaatindeyim. Çünkü nihayetinde ben açıkçası hayatım boyunca hep optimist oldum ama bu süreçte bu kadar zor şartlarda da ben iyimser bakıyorum. Çok kısa bir müddet sonra her şey yerli yerine oturur. Yanlış yapanlar yaptığı yanlışlarla kalır. Bunların hesabını verir, bunların altında kalır. Dolayısıyla vatandaşımız güvensin. Biraz şöyle hakikaten zor bir şey. Yani bizim yaşadığımızın misliyle daha fazlasını yaşayan gelişmiş ülkeler var. Burada esas mesele bizim doların artması dolayısıyla günlük fiyatlarda, yani doların etkisinin ortaya çıkmış olmasıdır. Bunun farkındayız. Bunu baskı altına alacak, bunu önleyecek mekanizmaları kurmak gerekiyor. Ama bunu en kolay kurulacak mekanizma da vatandaşların alım gücünü artıracak, işte kamu çalışanlarına, işçilere, esnaf sanatkara vesaire desteklerle bu yükün hafifletilmesini temin etmektir. İnşallah bir müddet sonra da bu yaşadıklarımızı böyle bir kötü tecrübe olarak hatırlayacağız. Türkiye çok daha esenlikli, çok daha güzel, ekonomik bakımdan çok daha güçlü bir noktaya doğru gidecektir. Ha bir de şunu söyleyeyim, yani demin bunu bazıları söyleyince olur mu öyle şey, işte çarşıda pazarda fiyat, unun fiyatı şu kadar oldu, sıvı yağın fiyatı bu kadar oldu diyorlar. Kusura bakmasınlar, piyasada fiyatın ne olduğunu biz herkesten daha iyi biliyoruz. Meselenin olumsuz tarafını çok iyi biliyoruz çünkü acısını hissediyoruz. Sorumluluk sahibi olduğu için hükümet nihayetinde vatandaşımızın çektiği dertlerden birinci derecede sorumlu olan hükümettir.